Herkese tekrardan merhaba arkadaşlar. Wukong serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Chapter iki yani bölüm ikideyiz. Bölüm ikideki her şeyi yaptık. Bütün bossları kestik. Kalan sadece bu arkadaş kaldı sanırım, bölüm boss'u yani final boss'u bu çakal herhalde anladığım kadarıyla. Tam anlamadım da gerçi.
还敢回来？何苦回来？三昧神风，也未有也。
Dayım bir oyun oynasak. Ya başlayacağım kaybolmana birader ya. Başlayacağım kaybolmana ya. Abicim oyun oynayacağız mı? Ne yapıyorsun birader? Anlamadım ki ne yaptığını. Saçma sapan hareketlerde bulunmasan. Bayağı hasar verebildik. Enteresan bir şekilde yani. Bu neymiş? Dur abim dur dur. Ne oldu gene ya? Gel bakayım. Vurduk mu lan? Ya şaka mısın oğlum ya? Abicim bir duracaksın mı? Bir can basıyoruz. Ananı sikerim ama oyun bak yani. Ya siktir git ya. Amına koyayım siktir git ya. Ölmemişiz lan, öldük sandım. Vallahi ana bacı sövecektim yani.
自然不肯放过我，来吧！
Bir şey görmüyorum ki abi. Ne oluyor ya? Abicim bu nedir ya? Bu ne abi? Abicim şaka mı bu ya?
一个都没见过。
Bu ne abi? Kuvvetli bir rüzgar aldı götürdü. Yok yüce bilgeymiş, yok yüce bilmem neymiş.
孽徒啊孽徒，你 偷二 郎心法，夺 大圣根器，还要师傅的脑袋，
Yani iğrenç bir boss. Yani güzel fight ama biraz sinir edici. Hatta kendini ustanın kellesini aldım.
就 为在这黄风谷 底一时 快活？
Bizim çalgıcının kellesini ver bakayım. Ne uğruna bu çorak vadide kısa süreliğine diyor. Kaçırdığımız bir tane kutu var. Bu çölün oradan alamadıydık. Hatırlarsanız geçmiş bölümlerde. Ona tekrardan geri döneriz ilerleyen zamanlarda da. Burada kaçırdığımız bir şey yok. İkinci chapter'la ilgili nerede boss var, nerede bir şey var diye sormak isteyen olursa biz kendimizce bildiğimiz kadar yardımcı oluruz arkadaşlar. Sizden ricam kanala abone olup beğenelim, destek atalım. Bizim için önemli çünkü destek. Abim suratsız daha iyiydim be. Bir şekildim böyle daha kötü oldun ya.
阿弥陀佛，小施主，老衲乃是小须弥山之主，法号灵吉，也是这鼠妖的看管之人。
Amitabha. Ben yeni Samuray Dağı'nın bot Usta Linji. Bu farenin gardiyanıyım diyor.
大圣 陨后，六根不灭，散落到了 世间。
Fare değiliz lan biz. Ha, bu fareymiş.
这贼鼠私下寻得其中一根，因自身修为有限，难 以炼化，于是生了 歹心。
Kendi kudreti kıt olduğu için diyor, gücünü emmeyi başaramadı. Sonrasında habis niyetlere bir komplo kurdu diyor.
我 不慎中了他暗算，连 头颅也被他一并割去，做了存放根器、修炼邪 法的容器，连带黄风岭 再次生灵 涂炭，我 之罪也。
Aldatmacasına kurban gidip kellemi yitirdim diyor. Bir hissin gücünü serbest bırakabilmesi için muazzam bir muhafaza gerekir diyor. Bu dağ tepesinde yeniden kurduğu yıkıcı saltanatının suçlusu benim diyor.
此番重回大道，全赖施主 智勇无双。
Ancak senin mertliğin ve dirayetin sayesinde yeniden düzen sağlandı.
这世上应只有施主 一人有 资格保全此物。
Bunu taşımaya layık olan tek kişi sensin diyor. Neymiş abim?
来吧，替我收 好它。
Lütfen benim adıma bunu güvende tut. Güzel bir bölüm oldu. Biraz sinirlendik. Ara ara ağzımızdan kötü söz de çıkmış olabilir. Kusura bakmayın yani boss esnasında bazen oluyor oyunda. İkinci chapter'ın sonu. Fragman sinematik geldiğine göre oyuna gerçekten bayağı bir emek harcamışlar yapanlar. Yani neden Game of the Year'da yılın ödülleri oyunları arasında ödül olarak aday olmasının bir nedeni var. İzleyelim bakalım.
Rüyaymış ya. Ben de gerçek sandım dayı gibi. Güzel başlayan bir hayal kötü bitti adamın.
头上烈日当下了，周经一关来东。
人也，兽也，佛也，妖也。
İnsanlar, hayvanlar, Budalar, yogiler.
众生自有根器，使 优劣为次第，可乱来不得。
Her biri doğumdan itibaren farklı birer kök taşır, üstün veya aşağı kimse yazılanı bozmamalıdır diyor.
你说对吗，孙悟空？
Haksız mıyım diyor. Sun Wukong. İkinci bölüm Sarı Kum, Kasvetli Alacak Karanlık son diyor. Yani ikinci chapter, ikinci bölümü bitirdik arkadaşlar.
你风沙里走了这一遭，可 曾寻到天尽头的古国？
Burada kumlara ve rüzgara göğüs gerdin, toprakların sonundaki unutulmuş krallığa eriştin mi?
又可曾撞上虎昌坠崖，石头打架？
Kayaların çarpışmasını ve kaplanın yardımcısını çöküşünü buldun mu diyor.
只怕你聋了耳，又乱了心。
Kulaklarını kapatır ve içindeki mırıldanmaya kulak verirsen ne yazık ki kusursuz sonların peşinden koştukça yolundan daha çok sapacaksın.
越是 贪图完满，越是松不干净。鼠与虎都 一样，没天命又不认命。
Fareler ve kediler hiçbiri yazgısını anlamadı, hiçbiri itiraf etmedi.
小猴子，
İyice dinle delikanlı, şikayetleri rüzgarda salınıyor.
那风里传来的都是求而不得的声音。
Yeni yadigar aldık. Sarı Kum, Kasvetli Alacak Karanlık ikinci bölüm. İrade aldık. Tamam, bunu da onaylıyoruz. Samadhi Yeli Aki. Yaşlı bir ipek böceği ürettiği iplik zırh üretimi. Tamam. Bunlara bakarız abi. Şimdi biz onaylayalım, bunlara bakarız. Geçelim abi sonraki bölüme. Yeni bir chapter'a geçmek ister misin diyor. Geçelim. Zırh falan diyor, üret diyor. Onlara bir bakalım. Üçüncü bölüm Akkar, Soğuk Ayaz. Zaten deminki sinematikten, çizgi sinematikten anladığımız gibi karlı bölge olduğu belliydi zaten. Oyun bence yavaş yavaş daha da iyi olmaya başlıyor, açılmaya başlıyor gibi. Özellikler de yeni yeni şeyler de geldikçe. İkinci bölge biraz kafa karıştırıcı. Her yer birbirine benziyor birinci bölgeye göre.
Bakalım üçüncü bölge nasıl olacak? Merakla bekliyoruz açıkçası. İkinci bölgeyi bitirdik arkadaşlar. Üçüncü chapter, üçüncü bölgeye şu an geçtik. Çin mitolojisinde Çin'in doğusundan batıya yolculuğunu anlatan hikaye. Bu mitolojiye hakim olanlar konuyu daha iyi bilirler. Çocuk Buda'ya dönüştü, taşa dönüştü diyelim yani. Şu ana kadar çok fazla bosslarda da debelenmedik ama. Dayı sen kimsin? Boss deme sakın yani, daha dur destur gelir gelmez ya. Dayı vuramadım ki. Abim ne yapıyorsun ya? Yeni şeyler ya. Bir ara bu portal portreleri güncellendi yazıyor. Portrelere tek tek bir bakalım. bakalım. Bir bölüm olmazsa sırf onları inceleyelim. Çünkü konuyla, hikayeyle alakalı daha detaylı bilgi için film tadında yavaş yavaş, acele etmeden her şeyi yaparak, platin yaparak, bütün kupaları alarak oyunu bitirmek derdimiz, amacımız zaten. Abim bir kayıt noktası falan yok mu? Sen kimsin? Yeni bir düşman daha. Ama asıl düşman burada lan. Kayacı babayla beraber geldin. Fare. Fare niye ayıp ediyorsun? Kankimle beni baş başa bırak fare. Hiç yemiyor lan bunu bu. Orada bir sandığımız var. Yeri göğü deliyorsun ama. İrade yüz altmış beş. Yani ikinci chapter'daki şeyler daha fazla veriyor daha. Bu iki. Ya biraz daha böyle buradan gidiş var.
Harbiden var lan. Yok yok. Olmadı. Abi neredeyiz ya? Fare havada kaldım. Fare misin nesin anlamadım da. Tamam, buradan gidemiyoruz. Karlı Tepe patikası diyor. Abim bir kayıt yeri falan yok mu? Ha? Kayıt yeri verin. Olaya başlayalım ya. Tamam. Yani bir kayıt yeri verin abi. Ne var ne yok, yeni zırhlar şeyler, onlara bakacağız. Bak burada bir sürü şey var, dükkan var. Üret diyor, zırh üret, silah üret diyordu. Bakalım bir silah. altmış altı. Hafif saldırı kombosu altmış altı yedi. Dur, altmış altı yedi. Ama otuz savunması var ya. Üreteceğim bunu ya. Zırhlara bakalım. Biraz da bununla takılalım. Değişiklik olsun. kırk sekiz. kırk sekiz ise alırız abi ya. kırk sekiz ise alırız. Soğuk demir yapraklar. Yapmayın abi. Soğuk demir yapraklar. O zaman dükkandan soğuk demir yapraklar alacağız. Vardır herhalde diye tahmin ediyorum. Varmış. Bize zaten iki tane lazım. Dört tane zihin özünü alalım. Zihin özü çok önemli. Rafine demir kumu alalım. Şuradan zırhımızı bir üretelim önce. Kritik vuruş. Bir odak puanı kullandıktan sonra odak puanı. Acayip bir şey oldu.
Valla çok yani daha iyi oldu. Yani bölge beyaz, biz sarıyız. Daha iyi. Böyle bir silah aldık ama ona da bakacağız. Bu bölümü burada bitirelim arkadaşlar. İkinci chapter'ın son bölümü olarak YouTube'a o şekilde yükleyelim. Bir sonraki bölümde üçüncü chapter üçüncü bölümden Wukong serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Herkese iyi seyirler dilerim. Abone olup beğenirsek bizim için önemli arkadaşlar.